Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yaklaşık bir haftadır yayın ve video yapamadım. Yoğun bir hafta geçirdim. Sonra 2 gün mini bir tatil yaptım. Bu dönemde sadece Twitter üzerinden güncelleme yapıyordum. Beni Twitter'dan takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Geri döndüm. Full motivasyon, piyasaları tarayacağız. Geçen ay çok güzel trade'ler yaptık. Umarım bu ay da öyle geçer. Bitcoin'i konuşalım. Uzun süredir konuştuğumuz FED toplantısı bugün ve yarın gerçekleşecek. Buradan gelebilecek olan açıklamaları, kararları ve piyasaların verebileceği tepkileri analiz edelim istiyorum. Bitcoin ile başlamamız gerekirse 63.000 dolar civarında seyrediyoruz. Bitcoin'de artık güncel direnç alanı 63.500-64.000 bandına denk geliyor. Bu bölge üzerinde gelecek olan kapatmalar Bitcoin'de tekrardan rekor seviyelerin zorlanmasına neden olacaktır. Destek durumuna bakmamız gerekirse burada 60.000 dolar ilk etapta destek alanı, 60.000 altında gelecek olan bir kapatmayla beraber 57.500-58.000 bandı hedef haline gelecektir diye düşünüyorum şahsen. Teknik durumdan daha önemlisi şu an temel konular. Dediğim gibi FED toplantısından gelecek olan kararlara konsantre olmuş durumdayız. Tüm dünya, sadece kripto para piyasaları değil, emtia piyasaları, hisse senetleri, tahviller hepsi şu an FED'den gelecek olan kararları bekliyor. Beklentilerimi benim zaten biliyorsunuz. Hemen kısaca üzerinden geçeyim. Ben bu toplantıda artık tahvil alımlarının azaltılmaya başlanacağını ve bununla ilgili bir takvim duyurulacağını düşünüyorum. Önümüzdeki yılın ortasına doğru da artık tamamen tahvil alımları durdurulacaktır. Sonrasında ise agresif bir şekilde iki kez faiz hamlesine gidilecektir diye düşünüyorum. Bu konuda bazı analistler tamamen farklı düşünüyor. Tahvil alımları durdurulsa dahi faize gidilmeyeceğini düşünüyorlar. Ama ABD'de de şu an enflasyon kontrolden çıkmış durumda. Bu bana çok çok daha önceleri hatırlatıyor. Yaklaşık 40 yıl önce 1980'lerde de ABD'de bu tarz sıkıntılar olduydu. Yine bunun gibi bir enflasyon sarmalına girmesi mümkün ABD'nin. Bu yüzden önümüzdeki yılın ortasına doğru tahvil alımlarının durdurulmasının sonrasındaki 6 ay içerisinde de agresif bir şekilde iki faiz hamlesi gelmesini ben şahsen beklerim. Tabii ki konjonktür değişirse, durumlar değişirse dünyada buna uygun biz de revize ederiz hedeflerimizi. Bugün gelecek olan tahvil kararı, benim düşünceme göre gelecek olan tahvil kararı aslında piyasalar tarafından fiyatlandı. Bitcoin mesela 67.000 zirvesinden geri çekildiği dönemde, 58.000 liraya doğru geldiği dönemde aslında bu temel haberleri fiyatladı diye düşünüyorum. Tabii ki bu yüzden Bu toplantının yaşandığı gün söylentide al, haberde sat prensibi çalışıyor ve Bitcoin'de de yukarıya doğru bir pump görebiliyoruz. Bunun tabii ki çok böyle devasa bir pump olacağını ben düşünmüyorum. Bunun nedenlerini aslında size 1-2 aydır anlatıyorum. FED'den gelecek olan tahvil haberi piyasaları kısa vadede sarsmasa dahi orta vadede biraz daha sarsacaktır. Çünkü bu faize giden yolu açıyor. Velhasılı kelam Bitcoin'de kısa ve orta vadede bulunduğu alanda rekor tazelemesi bile mümkünken böyle mega rally 200-300 bin dolarları beklemiyorum şahsen. Bu dönemde altcoin'lere konsantre olmanın, altcoin'lerde fırsat kovalamanın daha mantıklı olacağını şahsen düşünüyorum. Powell'ı artık tanıyoruz. Ne gibi açıklamalar yapabileceğini biliyoruz. Genel olarak Fed politikası Powell ile harmanlandığı zaman gelecek olan negatif haberleri de piyasaya pozitifmiş gibi sürebiliyorlar. Bu yüzden Powell bugün konuşmasında tahvil alımlarını azaltıyoruz ama faize gitmeyeceğiz gibisinden bir şey söyleyebilir. Ama burada Powell'ın önüne geçemeyeceği konu enflasyon. Enflasyonla ilgili veri açıklaması gerekiyor. Rekor seviyelerde seyreden verilerden bahsediyorum. Ve bu verileri açıkladığı zaman da piyasalar mutlaka buna uygun tepki verecektir. Riskli piyasalarda aşağıya doğru hareket görmemiz mümkün. Emtia piyasasında, altında, gümüşte ise aşağı yukarı volatilite, daha sonrasında ise yukarıya doğru hareket görmemiz mümkün. O yüzden Powell'ın konuşmasını ben de takip edeceğim. Her ne kadar biz tahvil alımlarını durdurmaya başlıyoruz ama faize gitmeyeceğiz dese de zaten birkaç ay sonra görev süresi bitiyor. Önümüzdeki yıl içerisinde Fed'in buna gitmesi gerekeceğini düşünüyorum. Zaten kendileri de eğer böyle bir durum olursa biz de hedefimizi revize ederiz, faizi kullanırız gibisinden açıklamalar yaptılar daha öncesinde de. Fed toplantısı ile ilgili herhalde durumlar bundan ibaret. Ek olarak burada Powell'ın ekleyebileceği şey geçen ay içerisinde, Ekim ayı içerisinde Covid vakalarındaki sayılarda düşüş olmasından dolayı iş imkanlarının, employment rate dediğimiz iş imkanlarının arttığını da söyleyebilir. İşsizlik oranının düştüğünü söyleyebilir. Bu da tabii ki Powell'ın piyasaları sarsmamak için tahvil alımlarının, durdurulmasının piyasaları sarsmaması için öne süreceği kozlardan birisi olacaktır. Fed toplantısı ile ilgili düşüncelerim bundan ibaret. Bitcoin'de dediğim gibi kısa vadede aşağı yukarı hareketler, belki rekor seviyelere doğru hareketler olsa da önümüzdeki dönemde, hatta 2022 yıl içerisinde aşağıya doğru hareketin benim düşünceme göre daha olağan olacağını düşünüyorum. Ama bu dönemde de altcoin'lerde çok güzel fırsatlar olacaktır. Şimdi mevcut altcoin'leri konuşalım istiyorum. Bitcoin dominansıyla başlayalım. Çünkü Bitcoin dominansı zaten baktığımız tüm altcoin'leri ilgilendiriyor. Bitcoin dominansında 4 saatlik grafikte bir RSI uyumsuzluğu oluştu. Bunu hatta şöyle birleştirmem gerekirse oldukça çok dibe sahip olan bir RSI uyumsuzluğundan bahsediyoruz.
Bu RSI uyumsuzluğundan dolayı yukarıya doğru bir hareket gelmesi mümkün. Yani Bitcoin aşağı veya yukarı yön fark etmez sizin yapacağı hareketlerde parayı kendisine doğru çekecektir diye düşünüyorum. Hatırlarsınız burada dominans 48 seviyelerine geldiğinde bir RSI uyumsuzluğu var. Bu RSI uyumsuzluğundan dolayı bu dominansın geri çekilmesini beklerim. 44 desteğine geldiğinde ise buradan da tepki beklerim demiştim. Hatta 48'den 44'e doğru geldiğimiz yolda da altcoin'lerden para kazanabileceğimizi eklemiştim. İşte bu dönem bizim Harmony'den, 1inch'ten, EOS'tan, AVAX'tan para kazandığımız döneme denk geliyor. Bu dönemi geçirdik. Umarım ki kar almışsınızdır. Umarım ki realize etmişsinizdir. Şimdi ben altcoin'leri biraz daha riskli görüyorum. Özellikle Bitcoin'in FED toplantısından dolayı volatil olabileceği bir döneme giriyoruz. Bitcoin dominansının yukarıya doğru fırlayabileceği bir döneme giriyoruz. Bu yüzden biraz daha temkinli olmakta fayda var. Mevcut altcoin'lerde böyle ön satış altcoin'lerle ilgili birazdan zaten konuşmuş olacağım. Biraz daha spesifik olarak bazı altcoin'lerin teknik durumuna da bakalım. Ethereum'la başlayalım. Ethereum'da 4 saatlik grafikte bir uyumsuzluk söz konusu. Yine yükselen tepelere karşı RSI'de alçalan tepeler var. Ethereum zaten rekor seviyesinde seyrediyor. Aynı Bitcoin'de konuştuğumuz gibi burada da belki bir ikili tepe formasyonu olabilir. Ama Ethereum trade edeceksem ben mesela buradaki uyumsuzluğun bozulmasını beklerim. Uyumsuzluk ne zaman bozulur? Önceki zirvenin üzerine attığımız zaman bozulur. RSI uyumsuzluğundan bahsediyorum. Burada Ethereum'un yukarıya doğru zaten dikeceği tek 100 dolarlık mum yüksek ihtimalle bu RSI uyumsuzluğunun bozulmasına neden olacaktır. 100-150 dolarlık bir mum gerekiyor. Eğer böyle bir şey olursa Ethereum'da tekrardan yukarılara doğru belki 5000 dolarlara doğru bir hareket beklenilebilir. Burada destek alanı 3950-4000 dolar bandına denk geliyor. Bu bölge zaten birkaç kez denendi. Buradan Ethereum'da yukarıya doğru tepki gördük. Yine bu alan altında bir kapatma yaparsa daha aşağılardan açılan pozisyonlarda kar almakta fayda var. Burası değerlendirilebilir bir bölge ama altında kapatma yapması halinde de stop olunması gerekir ve alt desteklere bakılması gerekir. Ethereum için durumlar bundan ibaret. Çok konuştuğumuz, çok iyi kar ettiğimiz Harmony'nin de durumuna bakalım. Harmony'de de aynı şekilde bir gevşeme geldi. 38 sent civarından yaklaşık olarak geri çekilmeye başladı. Şu anda da yine destek alanına gelmiş durumda. Daha kısa vadeli zaman dilimine baktığımız zaman burada da bir RSI uyumsuzluğu olduğunu görüyoruz. Bu uyumsuzluktan dolayı da Harmony'de de aynı şekilde yukarıya doğru bir tepki gelmesi mümkün. Şu an destek alanında seyrediyor. Ben büyük bir kısmını sattım mesela. Bunu Twitter üzerinden de belirttim. YouTube üzerinden de belirttim. Harmony'de artık ben olaya şöyle bakıyorum. Kısa vadeli trendleri takip etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bakın şurada da bir trend var mesela. Risk sevmeyen yatırımcının bu trendin altında kaldığı zaman bu ürün terk etmesi gerekir.
Risk seven yatırımcının da buradaki büyük trendi takip etmesi gerekir. Eğer Harmony buradaki trend altında kapatma yaparsa elimde bulundurduğum Harmony'leri de satmış olacağım. Planım bu yönde. Bu dönemde çok konuşulan altcoin'lerden birisi de Chills. Zaten çok güzel de bir hareket yapmış. Ben mesela piyasaları çok takip etmiyordum ama burada günlük bazda çok net bir trendi mesela kırmış. Güzel bir trade olabilirmiş. Ben kaçırmışım. Chills için de aynı şekilde çok sert bir hareket gelmiş. O yüzden bu kadar yükselen coinlerde ben temkinli olunması gerektiğini düşünüyorum. Burada destek alanı şu an 39 cent civarına denk geliyor. Mesela ne kadar milimetrik çalıştığını da görüyorsunuz. İğne atıp yukarıya doğru gitmiş. Bu destek alanlarını söyleyip hızlıca üzerinden geçiyorum ama arkadaşlar yayınlarda konuştuğumuz destek ve dirençlerin genelde çok iyi çalıştığını yüksek ihtimalle siz de görüyorsunuz. Ben bu ürüne baktıktan sonra takip etmiyorsam kapatıyorum ama sizin takibinizde olan bir ürünse bu destek ve dirençleri grafiğinize eklemeniz ve izlemeniz gerekir. Ben hepsinin üzerinde durup da aa bu çalıştı, bakın nasıl çalıştı demeyi doğru bulmuyorum. Çünkü zaten çoğunda destek ve dirençlerin sofistike bir şekilde çalıştığını görüyoruz. Eğer sizin takibinizde olan bir ürünse benim sizi uyarmama gerek kalmamalı. Siz kendiniz bu destek ve dirençleri izlemek zorundasınız. Bir trader olarak, bir yatırımcı olarak. Burada Chills için artık direnç alanı, Chills için direnç alanı 55 cent civarına denk geliyor. 55 cent üzerinde bir kapatma yaparsa buradan yukarıya doğru tekrardan sert bir pump gelmesi mümkün. Ama 39 cent altı yapacak kapatmada da bu ürünü terk etmekte fayda var diye düşünüyorum. Çok yükseldiği için benim çok sıcak baktığım bir ürün değil. Aynı zamanda Twitter üzerinden Mana çok soruluyor. Decentraland yine Metaverse alanında kendisini göstermeye çalışan ürünlerden birisi. Aynı şekilde Mana da sert yükselmiş 74 centlerden 5 dolarlara iğne atmış yaklaşık 4-5 gün içerisinde herhalde. Buradan bir gevşeme gelmiş, şimdi buradaki destek alanı 2 dolar 60 sent civarına denk geliyor. Bu seviye altında gelecek olan kapatmada bu ürünü terk etmek gerekir. Alt desteği beklemek gerekir. Alt destekte 1 dolar 44 sent civarına denk geliyor. Bu tarz ürünlerde zirve neresi olacak kestirmek zor. Çünkü bazen bu dalgayla beraber zaten Metaverse dalgasının ne kadar sert geldiğini görüyoruz. Çok yukarılara da gidebiliyorlar ama destek ve dirençlere sadık kalıp en azından burada direnç belirleyemiyorsanız RSI'ye göre trade etmeniz daha mantıklı olacaktır. Mesela bir örneğini vereyim. Burada 3 dolar 60 sent civarında kapatmış Mana bu 4 saatlik mumu ama RSI 94 seviyesinde seyrediyor. Yüksek ihtimalle Mana burada 4.87'lerdeyken RSI 4 saatlik bazda 97-98 seviyelerine kadar gitmiştir. O bölge kar alınması gereken bir bölge. Çünkü yüksek ihtimalle markette bir gevşeme olacaktır. Ürün bir geri çekilme yaşayacaktır. Ürünleri böyle takip etmekte fayda var. Eğer direnç belirlenemiyorsa Oscillator grubuna ait olan indikatörleri başta RSI olmak üzere takip edip nerede kar almanız gerektiğini anlayabilirsiniz.
Burada Mana için de güncel durumlar bundan ibaret diyebilirim. Bu dönemde ön satış projelerini çok konuşuyoruz. Geçen videoda, son yaptığım videoda aynı zamanda Twitter üzerinden Acknowledger'dan bahsetmiştim. ACK Coin'den. Yine Seedify üzerinden satıldı. Ön satışı gerçekleşti. 10 centten alım yaptı ön satışa katılanlar. Daha sonrasında PancakeSwap üzerinde listelendi. Şu anda da 2 dolar 40 cent civarında seyrediyor. 25x yapmış durumda ki 4 dolar 70 sente kadar iğne attı. Yani yaklaşık olarak 50x bir yükseliş sergiledi. Şimdi Metaverse dalgası bir taraftan da tabii ki Web 3.0 var. Barış Özcan'ın paylaştığı videodan sonra da çok konuşulmaya başladı. Bunların hepsini göz önünde bulundurduğumuz zaman bu alanda hizmet veren coinlerin, projelerin prim yapması gayet olağan. Sırf bu yüzden ben de Acknowledger'ın radarda tutulması gerektiğini söylemiştim. Ben de ön satışa katıldım. Bir miktar tutuyorum elimde. Hatta Pancake'de listelendiği zaman 50 küsür sentlere kadar indi. Oradan değerlendirenler dahi şu an en az 5x yapmış durumda diyebilirim. O yüzden bu tarz ön satışları kovalamakta fayda var. Mesela dün Gaia Everworld satışı gerçekleşti. Önümüzde birkaç proje daha var. Bunlar hakkında da size kısaca bilgi vermek istiyorum. Ön satışa katılan arkadaşlar mutlaka vardır aranızda. Düşük tier'dan olsa bile zaten hepimiz küçük yatırımcıyız bu alemde. Burada Good Games Guild var mesela. Tryhards var. Bu iki proje benim radarımda. İkisi de yine Play to Earn alanında hizmet veren ve NFT sisteminde kendi içerisinde barındıran projeler. Özellikle Tryhards radarımda, bu projeyi ben de ön satıştan değerlendirmek istiyorum. Şimdilik ne zaman satılacağı belli değil ama bununla ilgili bir açıklama olursa ben de zaten Twitter üzerinden mutlaka bilgilendirmesini yaparım. Bu tarz ön satışlardan gerçekten çok iyi paralar kazanılıyor. Tabii ki küçük miktarlarda alınıyor. Maksimum 50 dolar, 100 dolar diyelim ki alım yapabiliyoruz alt tier'lardan, alt seviyelerden. Ama bunlar bile 20x, 30x, 50x gibi geri getiriler bıraktığı zaman kısa vadede çok iyi kar etmiş oluyorsunuz. O yüzden bu tarz projeleri radarda tutmakta ve izlemekte fayda var diyebilirim. Video çok uzun oldu diye tahmin ediyorum. Normal sürenin üzerine çıktık ama bir haftadır video yapmıyoruz. Olsun o kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bir sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.